Rektör yardımcılarım, saygıdeğer dekanlarım, çok kıymetli üniversite mensuplarımız. Üniversitemiz Rektörlüğü tarafından düzenlenen Türkiye Yüzyılı Emektarları Konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer misafirler, açılış konuşmasını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Rektörüm.
Evet, öncelikle saygıdeğer rektör yardımcım, sayın genel sekreterim, dekanlarımız, siz saygıdeğer emektarlarımız, bu güzel programa hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle. Aslında insan hayatında her daim söylediğimiz unutulmamaktır. Biz sizleri gerçekten unutmamak için belirli zaman dilimlerinde bu tip programlar yapmak istiyoruz. Çünkü şunu her daim insan hayatında kıyaslamamız gerekiyor. Kendinize yapılanı yapılmayanı başkasına yapıp yapmamaya karar vermek çok önemli bir süreçtir. İnsan unutulduğu zaman kendisi için aslında dünyanın sonu olarak görmek gerekiyor. Biz sizlere gerçekten üniversitemize verdiğiniz hizmet süreçlerinde ne kadar minnettar olsak azdır. Tekrar tekrar bu süreçlerde üniversitemizin hep başarılarını, her daim en güzel günlerini konuşuyorsak bunları emin olun sizlere borçlu olduğumuzu düşünüyoruz. Ben bu programın oluşmasında emeği geçen saygıdeğer hocalarımıza, Sayın Erdoğan hocamız da arkada, o da bizim saygıdeğer akademisyenlerimizden, değerli öğretim üyelerimizdendir. Ben gerçekten bu denli bir katılım beklemiyordum. Bu çok önemli bir tercih olduğunu gösteriyor. Biz ahde vefa örneği göstermek istiyoruz. Bu örnek nedeniyle bu akşam burada beraberiz. Umarım keyifli bir zaman geçireceğimizi düşünerekten tekrardan katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyor, saygılar gösteriyorum. Saygılar diyorum.
Sayın Rektörümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, konserimize başlamadan önce sözü Üniversitemiz Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Erdoğan Sözer'e bırakıyoruz.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcıları, değerli dekanlar, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Yıllarını üniversitemizde çalışarak, üreterek geçiren pek çok bilim insanının yetişmesine gerek akademik olarak gerekse idari olarak katkıda bulunan sizleri, değerli konuklarımızı saygıyla selamlıyorum.
Anadolu'nun Sesi Türk Halk Müziği Korosu'nun bu özel gece için hazırlamış olduğu konsere de hepiniz hoş geldiniz. Müsaadenizle birkaç cümle etmek istiyorum. Ben de yaklaşık bir yıl önce emekli oldum. Benim çevremdeki yetiştirmiş olduğumuz akademisyen arkadaşlarıma, personele söylediğim iki şey vardır sık sık. Beni tanıyanlar bilirler, burada olanlar da hatırlarlar. Birincisi, biz 100 yıl çalışsak bu müesseseye, bu ülkeye, bu topraklara olan borcumuzu ödeyemeyiz. Birinci söylediğim budur. İkincisi, eğer bir hoca kendini aşan bilim adamını yetiştirmediyse üniversitede geçen yılları boşunadır. İkincisi de budur. Sizler hepiniz branşlarınızda pek çok bilim insanının yetişmesine katkıda bulundunuz. Tabii ki idarecilerimiz de bizim rahat çalışmamız için o ortamları sağladılar. Onlara da çok şey borçluyuz. Bir iki şey de vefa ile ilgili söylemek istiyorum. Şimdi Sayın Rektörümüz de değindi. Vefa tabii ki geçmişteki değerli anıları ve insanları unutmamak, onlara hak ettiği saygıyı göstermektir. Ya aslında vefalı olmak insan olmanın da bir gereğidir. Bunu tabii emekli olunca daha iyi anlıyor insan. Tabii ki bu güzel sözlerin ötesine geçip eylemler ile de bu vefa duygusunu göstermek gerekir. İşte onun için Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü'nün bu vefa duygusunun bir göstergesi olarak böyle bir programı düzenlemiş olması her türlü övgünün üzerindedir. Kendilerine, tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben artık yavaş yavaş programa geçelim. Güçlü alkışlarınızla Anadolu'nun Sesi Türk Halk Müziği Koromuzun değerli koristlerini sahneye davet ediyorum.
Kanlar dökmüş şehitlerin, at üstünde yiğitlerin, ozanların, ariflerin sevdasıdır Anadolu. Gurbet kahrı çekenlerin, dertli öten bülbüllerin, Aklı varlı gelinin sevdasıdır Anadolu. Aklı varlı gelinin sevdasıdır Anadolu. Efelerin, zeybeklerin, nöbet tutan askerleri, Hakkari'nin, Edirne'nin Sevdasıdır Anadolu, Palandöken Erciyes'i, Marmara'nın Akdeniz'i, hasret kokan türküleri, sevdasıdır Anadolu, hasret kokan türküleri, sevdasıdır Anadolu.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir ay, ay, ay. Ölem ölem derdo ölem, akar serindir ay, ay, ay. Yarim götürdü anım, kanlı zalımdır ölem ölem, kanlı zalımdır, nasıl gülem oy, oy, oy. Daha gün görmemiş taze gelindir ay, ay, ay. Ölem ölem derdo ölem, taze gelindir ay, ay, ay. Söyletmeyin beni anım, yaram derindir, ölem ölem, yaram derindir, nasıl gülem Söyletmeyin beni anam, yaram derindir ölem ölüm, yaram derindir nasıl ölem. Antep'in kalesinden astılar fermanımı. Aman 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 aman, astılar fermanımı. Urfa Mardin Beyleri kestiler fermanımı. Aman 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 aman, kestiler fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Aman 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 aman, kestiler fermanımı. Seven ölür yar için, can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Aman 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 aman, kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Aman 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 aman, kestiler fermanımı. Kefen gitse boynumdan, vazgeçmem bu sevdadan. Aman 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 aman, vazgeçmem bu sevdadan. İki koldan bir yandan kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı. İki koldan bir yandan kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı. Seven ölür yar için, can verir canan Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.